Her biriniz eğitimcilersiniz, eğitmenlersiniz, öğretmenlersiniz. Dolayısıyla bu güzel gün sizlerin günü. Her birinizin Öğretmenler Günü'nüzü kutluyorum. Nice güzel, sağlıklı, başarılı yıllar diliyorum hepinize. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öğretmenlik bir insana eğitim vermek. Bu bazen hayatın ilk anından itibaren başlayan bir süreç. Bazen ilerleyen yaşlarda bir meslek edinmek, bazen ilkokul, ortaokul, lise, üniversite, yüksek lisans diye tarif edeceğimiz eğitimle ilgili süreçlerin yaşanması, bazen becerilerine dönük yeni bir zamanı yaşama arzusu olan insanlara o becerilerini artırılması, hatta o becerileriyle beraber çok yetenekli hale gelmelerini sağlamak. Kısacası bir insanın insan olabilmesi için ona katkı sunan, şekil veren eğitimciler, öğretmenler. Çok kutsal, çok önemli bir meslek. Zira dünyadaki en değerli şeylerin başında bilginin olduğunu hepimiz biliyoruz. Tarih boyunca bilgi toplumların gelişiminde, geleceğe ilerlemesinde çok büyük rol oynamıştır. Eğer insanlık bilgiyi paylaşamıyor, birbirine aktaramıyor, bir başkasına öğretemiyorsa, işte bugün bulunduğumuz yerin inanın ki çok daha gerisinde olurduk. Bazen dünyanın bir köşesinde ne yazık ki eğitim olarak çok geri kalmış bir toplumu gördüğümüzde televizyonda veya diğer bilgi kaynaklarında tahmin ediyorum ki hepiniz çok üzülüyorsunuz. Yani bizim edindiğimiz bilginin, bizim edindiğimiz deneyimin, görgünün onlarda olmaması hepinizi üzüyordur. Beni de çok üzüyor. Aslında eğitim eksikliği, bilgi eksikliği sadece insanların eksik bir yaşama sahip olması değil, o tür toplumlarda ne yazık ki birçok kötülüklerin, vahşetin, aynı zamanda o tür sorunların zeminini oluşturuyor. O bakımdan biz bilginin paylaşılmasını, bilginin en üst seviyede insanlarımıza aktarılmasını sağlama konusunda Türkiye'nin en sorumlu kurumlarının başında geliyoruz. Çünkü bizler İstanbul'da on altı milyon insanımıza hizmet ediyoruz. Bu bakımdan İstanbul'umuzun ve İstanbulluların ihtiyacına dönük hizmet sunma konusunda Üyesi olduğunuz, bir parçası olduğunuz Enstitü İstanbul İSMEK kurumumuzun da sorumluluğu oldukça kutsal bir sorumluluk. Bir yandan hemşerilerimizin işsizlik gibi en derin sorunuyla ilgileniyoruz. Bir yandan insanlarımızın istihdama katılma fırsatı bulamazken onların eğitimli ve deneyimli bir şekilde işlerine hazırlık yapmaları için çalışmalar yapıyoruz. İşte Enstitü İstanbul İSMEK siz kıymetli eğitmenleri sayesinde çok önemli bir hizmeti İstanbullularla buluşturuyorsunuz. Bilginizi paylaşıyorsunuz. İstanbulluların mesleki ve sanatsal becerilerini geliştirerek kişisel gelişimlerine katkı sağlayacak eğitimler sunuyorsunuz. on altı milyon İstanbullu adına gerçekten emeğiniz için, yüreğiniz için, ortaya koyduğunuz katkılar için hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz dört ana dalda yirmi iki alanda verilen eğitimlerimizi Enstitü İstanbul İSMEK'te İstanbulluların ihtiyaçları ve talepleri göz önünde bulundurularak devreye alınıyor. Bu düzenlemeyi yaparken özellikle istihdam hedefi, mesleki destekleyici nitelikte kişisel gelişimi amaçlayan sanat, zanaat öğretimine ve farkındalık kazandırmaya yönelik olmasına özenle dikkat ettik. Enstitü İstanbul İSMEK'in bütüncül bir yaklaşımla daha çok yurttaşımızın meslek edinmesine katkı sunmasını, özellikle bölgesel istihdam ofislerinin de katkısıyla dirsek temasında bulunarak istihdama da direkt destek sunmasını sağlamış oluyoruz. Tabii bunların yanında kişisel gelişime, sanat, zanaat öğrenimine yönelik programlarımıza yoğun bir şekilde devam edeceğiz. Katılımcılarımızın görüyorum ki büyük bir bölümünü nereye uğrasam kadınlar oluşturuyor. Kadınların meslek edinmesine, güçlenmesine, ekonomiye katılmasına da çok değerli, bana göre çok manevi bir destek sunmuş oluyorsunuz. Bu da bizim için ayrı bir mutluluk. Değerli katılımcılar, kıymetli yol arkadaşlarım, biliyoruz ki eğer bir toplumda kadının istihdama katılımı yeteri seviyede değilse, kadının özellikle kent yaşamına dahil olduktan sonra üretimde yeterince söz sahibi değilse, o ortamda, o kentlerde toplumsal refahı ve mutluluğu üst seviyeye taşımamız mümkün değil.
O bakımdan otuz altı ilçede toplam yüz kırk üç eğitim merkezinde Enstitü İstanbul İSMEK Kurumu içerisinde başta kadınlar olmak üzere vatandaşlarımıza yabancı dillerden bilişime, el sanatlarından kişisel gelişime, gastronomiden grafik tasarıma kadar birçok alanda iki yüz elli binden fazla kişiye yüz yüze uzaktan eğitimler veren çok değerli bir kurumuz. Enstitü İstanbul İSMEK'i hep birlikte çok daha ilerilere taşımayı amaçlıyoruz. Toplumun ihtiyaç duyduğu hangi ortam var ise, hangi bilgi edinimi ihtiyacı var ise o alanlara dokunmaya devam edeceğiz. Özellikle başka bilgi merkezlerimizle de işbirliği yaparak Enstitü İstanbul, Enstitü İstanbul İSMEK kurumumuzun, e, kütüphanelerimizde de eğitim vermesini sağlayarak ağlarını daha genişletmesi için fırsatları arttıracağız. Başvuruların devam ettiğini ve vatandaşlarımızın bu yoğun ilgisini sizlerin emeğiyle, sizlerin katılımcılığıyla, sizlerin fikirlerini de sürecin içine katarak daha kaliteli hizmeti sağlama yönünde biliniz ki evet, burada çok kıymetli yöneticilerimiz var. Genel sekreterimiz, genel sekreter yardımcımız, Enstitü İstanbul İSMEK'ten sorumlu arkadaşımız, kıymetli hocamız, bütün yöneticiler var ama her birinizin deneyiminden faydalanmanın bizi daha güçlendireceğini bilen bir yönetim anlayışımızın varlığını hepinizin hissetmesini diliyorum. İstanbulluların hayatına dokununuz, bilginizi, deneyiminizi mutlaka İstanbullularla en üst seviyede paylaşınız. Meslek edinimlerine, ekonomik açıdan gelişimlerine sunacağınız o katkı sizlerin sadece mesleki tatmininiz değil, aynı zamanda manevi tatmininizin de önemli bir zemini olacaktır. Eğitim önemli. Bugün varsak inanınız ki ben her zaman söylüyorum, elbette hepimizin anneciği, babacığı bizler için çok şeyler ifade ediyor. Ama hemen ardından öğretmenlerimizin geldiğini, bize bir harf öğretenin kölesi olurum diyen Hazreti Ali'nin o güzel tarifi gibi hepimizi en derinden etkileyen öğretmenlerimizi hiçbir zaman unutmayız. Ben hiçbir zaman unutmuyorum. Öğretmenlerimi unutmuyorum. Her zaman minnetle yad ediyorum. İyi ki varlar. Sizler de öyle yapıyorsunuz. Dolayısıyla sizleri de yad edecek, sizleri de unutmayacak öğretmen, öğrencilerinizin olduğunu hiçbir zaman unutmayın. Başta bugün Şehit öğretmenlerimizi anmak istiyorum. Ne yazık ki bir kısım saldırılarda, terör saldırılarında hayatını kaybeden şehit öğretmenlerimizi minnetle, şükranla anmak istiyorum. Elbette güzel Cumhuriyetimizin, Türkiye Cumhuriyeti'nin baş öğretmeni Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü de hepinizin huzurunda minnetle yad etmek istiyorum. Eğitim en önemli konumuzdur. Konumumuz ne olursa olsun ülkemizin eğitim seviyesini en üst seviyeye taşımak için en yoğun çalışmaları hayatımız boyunca sürdüreceğimize hepinizin emin olmasını istiyor. Hepinizin ailelerine selamlarımı iletiyorum. Çocuklarınıza, eşlerinize, annelerinize, babalarınıza hepinize selam, sevgi ve saygılarımı iletiyorum. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.